Özel Çamlıca Lisesi öğrencileri Kıbrıs'ta liseler arasında düzenlenen yaz oyunlarına katılır. Okulun sahibi olan Pinti lakaplı Lütfullah, yarışmaya katılacak öğrencileri fen bölümünden seçer. Seçilen 4 öğrencinin Kıbrıs'a gideceği gün Hababam sınıfı öğrencileri fen bölümü öğrencilerinin yerine geçer. Amacı yarışmak olmayan Hababam sınıfı öğrencilerinin tek isteği tatil yapmaktır. Şimdi de oyuncuları ve hayat verdikleri karakterleri tanıyalım. Videomuzu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.